Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile aranızdayım. Bugün scooter'ıma bakım yapacağım. Bu videoda ise yağın nasıl değiştirileceğini göstereceğim sizlere. İlk önce işleme yağ kapağını açmakla başlıyoruz. Çünkü hava alması lazım içindeki yağın rahat boşalması için alt tapayı sökmeden söküp şöyle alıp kenara koyacağız. Diğer işlemlere geçelim. Şimdi motorumuzun yağ tapasını sökeceğiz ve yağın boşalmasını sağlayacağız. Bu yağ tapasının içinde yay ve filtresi vardır. Hem de aynı şekilde yağ boşaltma işlemi aynı yerden yapılıyor. Şimdi güzel bir şekilde altına yağ akacağı kabı koyduk. Çünkü çevremizi temiz tutalım. Hakkımız yok çevreyi kirletmeye. Uygun lokma anahtarıyla yağ kapağını açacağız. Allah, dikkat edelim. Evet. Gevşedi. Şöyle gerisini elle devam edeceğim. Arkasından yay olduğu için rahat çevirmiyor aslında. Hani yay olmasa yay kendini ittirdiği için, evet, gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde yağın boşalmasını bekleyip sonra kapağı kapatacağız geri. Yağın süzülmesini beklerken bu arada diğer benim şeyi göstereyim. Filtremi ve tapamı göstereyim. Ben bir tane fazladan aldım. Zaten bunlar 5-10 liralık şeyler. Yani zarar etmez kimse. Çünkü zaman kaybetmek istemiyorsunuz. Çünkü bir de o yağın içinden çıkartıp tekrar temizleyip takmak zaman kaybı olduğu için. Yani hızlıca hemen yedekteki filtremle değiştirip onu sonra işlemin bittikten sonra toparlanırken yağın içinden çıkartıp temizliyorum mesela. Bir sonraki bakıma bu şekilde ayırıyorum. Bu arada son bir bilgi vereyim. Bu yay ve filtreyi nasıl oturtacağımıza dair. Tapaya ilk önce yayı oturtturacağız. Daha sonra yayın içine geçecek şekilde filtreyi oturtturacağız. Yani pozisyon budur. Gördüğünüz gibi. Daha sonra sıkışırken zaten o içeride kendi yuvasına oturacak. Yani bu pozisyonda oturtturacağız. Bilginiz olsun. Zaten yağımız da son demleri. Ufak tefek damlarken ben o arada filtremi yerine takacağım. Ama ondan önce şöyle yağdan alıp hafiften o-ringimin etrafını şöyle yağlayalım ki sıkma esnasında çok fazla zarar görmesin diye. Yay biraz serttir. Onun için şöyle anahtarla tutup yerine iteceğim. Çünkü bir yandan dişine geçirmek uğraştıracağı için şöyle bir iki diş kaptırsak bizim için yeterli. Yani geri düşüp çıkmamız için. Evet, şimdi anahtarla yerine sıkabiliriz artık rahatça.
Şöyle durduktan sonra çok fazla zorlamayın. Çünkü Çin işi motor olduğu için tapa kırılabilir. Şöyle biraz yoklayın, tamamdır. Daha sonra oradaki yağ kalıntılarını temizlemek için Dixie balta temizleme spreyi denilen spreyle şöyle güzelce bir yağını akıtalım. Bunun çeşitli ürünleri var. Ucuz, pahalı. Tercihinize göre alabilirsiniz. Şimdi orayı da böyle yağdan arındırdık. Hep birlikte yağımızı dolduralım. Yağımızı koymak için şöyle bir hunimiz var. Bunu oto aksesuarcılardan temin edebilirsiniz. Ucuz bir şey zaten. Yağ dolum yerine geçirip yağımızı boşaltalım. Şöyle markasını kapattım. Zaten ambalajından anlamışsınızdır hangi markanın olduğu için. Ama kaliteli yağ, onu söyleyeyim. Bildiğiniz gibi kanalımda zaten link, marka, model paylaşmıyorum. Anca özel olarak paylaşabiliyorum. Hani şimdi yağımızı boşaltalım. Yaklaşık olarak yağ motorumuz 900 gram aldığını söylüyor kitapçığına göre. Şimdi zaten bu üzerinde şöyle şeyler var. Ne kadar yağ kullanıp kullanmayacağımızı anlayabileceğiz. Onun için göz hesabı koyacağız. Daha sonra motora bir hareket verdireceğiz. Tabii bunu video dışında yapacağım. Videoyu burada hani tapayı kapağını kapattıktan sonra bitireceğim. İşte bu videonun dışında olacak görüntü ise bir ilk hareket vereceğim. Sonra 1-2 dakika bekleyeceğim. İçindeki yağın kartere sızmasını bekleyeceğim. Ve sonra yağ kontrol çizelgesiyle oradan kontrol edeceğim yağ seviyesini. Ve işlemimizi bitirmiş olacağız. Şöyle bir yandan kontrol ediyorum seviyesini. Biraz attığımı 900 gram dolmuş görünecek. Şöyle son yağını almasını bekleyeceğiz. Evet, şöyle son yağını da aldıktan sonra şöyle ağzını koyalım ki sağa sola pisletmeyelim. Şimdi yağ kapağını takalım ve motora bir hareket verelim. Sonra 1-2 dakika bekleyip yağ seviyesini ölçeceğim. Evet arkadaşlar, bir uygulamanın da sonuna geldik. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. İyi günler.